Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Clash Royale oynuyoruz. Daha yeni yükledim. Yani ne bileyim biraz. Eskiden oynuyordum. Ama sildim. Yani yeniden yaptım ama internet çekmiyor. Çekmeye başladı. Evet. Tamam. Güzel. Evet. Clash Royale. Şimdi bunu atlıyor. Devi mi attım? Dev attım ben. Güçlü eğleniyorsun diyor. Eğitimci Maho. <laughs> İsmi de garip adamın ha. Aa, öldü. At. Onu atmadım, savaş yaptım. Saatli saatli oynamalıyım. Bazı yerleri desebilirim. Desebilirim. Zaten. Evet, yendik. Evet. Şimdi hadi az. Savaşa girelim biz. Hadi. Şimdi, şimdi. Al, al. Tamam, attım. Al bunu da attım. Bu tip değil. Evet, milyon var. Milyonları attım. Sesini kısayım biraz. Benim sesim duyulmuyor dün. Şimdi tamam. Hadi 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 hadi.
Asıl da ben bunu asacağım. Bir tane daha savaş yapacağım. Sonra ikisini aynı anda açacağım. Öyle bir şeyim var. Şimdi şunu atacağım. Hmm. Bir iksirim dolsun dedi. Ah. Sonra bunu da açtım. Sonra bunu Allah. Evet, şimdi yendik. Evet, şimdi Memo. Bu da yendik. İki yerden de aynı anda vuruyorlar. Vur. <laughs> Yendik, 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 yendik. Yendik. Daha yeni şey yapalım. Bunu bayağı bir oynayabilirim, oynamayabilirim de. Şunu açtım. Sonra bunu açtım. Şunu açtım. Hayır, ben şunu açtım. Hı. Tamam. Sonra bunu açtım. Sonra bunu açtım. Sonra bunu yükselttim. Sonra bunu yükselttim. Sonra bunu açtım. Aa, silahlı. Orada bir tane destansı tuttu. Destansı, destansı, öldüm destansı. Şunu şöyle at, şunu şöyle at. Silahsı attım. Bakalım. Sonra bunu güzel. Bayağı bir denli indirebilirim. Aa. Şimdi şunu atayım. Tamam, onlar tek atar. Şimdi de onlara tek atar zaten. Hop hop hop. Düşer. Şimdi. Ya yanlışlıkla elimdeydi ya. Çok kötü oldu bu. İşim onu da dersin. Tamam, o sıkıntı değil. Ayna mı var lan sende?
Ne? Adamda ayna var galiba. Neden böyle böyle aldı lan dileği? Çok mantıksız. Al sana. <laughs> Şimdi. Otlar. Onu bitirir. Değmeden öldü salak. Oğlum adamda ayna var galiba. Vallahi ha. Hans. Eğitimdi Hans. Eğitimdi Hans. Eğitimdi, eğitimdi, eğitimdi Hans. Eğitimdi, eğitimdi. Eğitimdi, eğitimdi. Eğitimdi, dim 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 dim. Dim lan bu amı. Dim lan bu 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 bu. Al. Al. Hey, yetmiş yedi salamadı. Eğitimde Hans. Güzel. Hans ne lan? Hans nasıl bir isim? Adım. Adım Yusuf Emre Emre. Ne doyum? Yusuf Emre. Ne de yavru esala. Ana onu bıraktım ben ya. Neyse sonra da alsın. Evet, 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 evet. Şimdi savaş, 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 savaş. Evet. Sırası son aşama ne dedi? Neyse. Şimdi sıra. Sonra sonra şuradan. Ben şövalye yetişsin be. Yetişmedi. Yetişmedi. Yavaş sarar yerittin önden önden ama o dileği aldı mı ama al o dileği de yavru esara olmasın. Öldü.
Oğlum eğitimci misin? Muro. Başka bir şey misin ya? Oğlum ben saldırdım sana ben. Ah. Ana. Deliye bak. Deliye bak. Lan uzun zamandır oynamıyorum. Paslanmışsın lan. sekiz yüz elli, yedi yüz, altı yüz on. Hayır bak. Oğlum hayır. Şöyle doyadam da. Doyamıyorum ya. Oğlum hayır olmasın bak. dört yüz elli beş. Onların yedi yüz elli. Oğlum eğitimde mi ölüyorum lan? Eğitimde de sonra saldırıyor hemen. Ne saldırıyorsun oğlum? Yalnız on dakika buna uğraştık ya. Alsın. on, on dakikada şeye uğraşırız. Dupatasını. Tamam. Dur var. Tamam. Al. Aa, iki yüz elli şey yapalım. Nasıl lan? Şimdi. doksan ısıttı dursun, ısıttı dursun. Ee, aa, ücretsiz. Tamam dur. Ücretsiz al. Ücretsiz şeyleri de severim. Ücretsiz şey, bir şey görün de hayat ta alır. Hiç almam demem onlara. Şimdi bin, e, bin altını şey alıyorum ama bin altını yok ya. Neyse sonra yükseltmeyelim. Bu kadar olsun. Evet arkadaşlar. Bu kadar olsun ya. Videosu uzun oldu bayağı. Neyse. Bir dahaki videoda bu arenayı geçip ay, buraya gelmeyi düşünüyorum. Bir dahaki şeyde. Bir dahaki bölümlerde. Ama şimdilik bu kadar olsun yani. İleriki bölümlerde, yani bir dahaki bölümde demir duruma delmeye çalışırım. Like, daha da delmesini istiyorsanız abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.